Gittiğini belirtiyorlar. Dini kaynaklara göre ise sünnetin Hazreti İbrahim döneminden bu yana uygulandığından bahsediliyor. Ki biliyoruz bu Musevilerde çok daha katı bir şekilde doğumun 8. gününde ve dini bir özelliği olan muhaller tarafından uygulanan bir girişim. Müslümanlarda ise bu katı kurallar biraz daha esnetilerek uygulanmaya başlanmış. Yine 15. yüzyılda yaşamış Türk cerrahlarından Şerafettin Sabuncuoğlu'nun Cerrahi İhaniyesi adlı el yazmasında sünnetin ayrıntılı bir şekilde tarif edildi ki bu ilk bilimsel açıdan tarif edilen bir el yazmasıdır. Sünnetin nasıl yapıldığı, bununla ilgili komplikasyonları, komplikasyonların yönetimini ve pansumanları hakkında ayrıntılı olarak bilgi sağlanmıştır. Onun ötesinde de yine aynı dönemlerde yine Şehinşehnamesi, Surname-i Vehbi gibi değişik el yazmalarında da sünnetle ilgili ayrıntılı bilgiler verilmiştir. Osmanlılar döneminde ise özellikle sünnet sonrası yapılan eğlenceler Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünün bir göstergesi olarak sergileniyordu. Tarihte de bunlardan Sultan 3. Ahmet'in şehzadeler için gerçekleştirdiği sünnet töreni bunlar arasında en görkemlisi olarak bilinmektedir. Aslında sünnet dünyada en çok uygulanan cerrahi girişimlerden birisi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii daha çok yeni doğan sünneti olarak yapılıyor. %40 ila %80'lere kadar ulaşan bir düzeyde yapılıyor. Yine tüm dünyada Müslüman toplumların %67-70'ine yakının sünnetli olduğu bahsediliyor. Bu 1999 yılında Amerikan Pediatri Akademisi'nin çalışma grubu sünnetle ilgili raporunu yayınladığında aslında sünneti rutin olarak önermemekle birlikte yarar ve risklerinin tarafsız bir şekilde aileye anlatılması ve seçimin aileye bırakılması şeklinde raporlarını sunmuşlardı. Fakat Amerikan Pediatri Akademisi 2012 yılında bunu güncelleyerek yeni doğan sünnetinin sağladığı yararların işlemin taşıdığı risklere göre daha ağır bastığını, dolayısıyla sünnetinin yapılmasının yararlı olacağı yönünde görüş bildirmiştir. Peki Amerikan Pediatri Akademisi neden yapılması yönünde görüş bildiriyor? Bunu aslında dört temel nedene bağlıyor. Bir tanesi yeni doğan sünnetinin idrar yolu enfeksiyon insidansını azalttığını, özellikle de bu vezikoüreteral reflü çalışma gruplarında 10 kat kadar daha idrar yolu enfeksiyonu azalttığı yönünde görüşler var. İkincisi penil kanser gelişim riskini, işte üçüncüsü ve dördüncüsü, yani bir tanesi HIV bulaşımını, diğeri de cinsel yolla bulaşan hastalıkların Bulaşma riskini azalttığını belirtiyor. Aynı zamanda Amerikan Pediatri Akademisi eğer sünnetin uzman kişiler tarafından yapıldığı takdirde ciddi komplikasyonlarının nadir olduğunu, yeni doğan döneminde işte sünnetin yara iyileşmesinin daha hızlı olduğunu, lokal anesteziyle uygulanabildiği ve yine Amerika Birleşik Devletleri için maliyetin daha düşük olduğunu bildiriyorlar. Peki Kuzey Avrupa ülkeleri ve bazı diğer ülkeler aynı görüşte mi? Onlar Amerikan Pediatrik Akademisi'nin bu görüşlerinin tam kanıta dayalı olmadığını ifade ediyorlar. Örneğin bu idrar yolu enfeksiyonu açısından değerlendirildiğinde literatürde idrar yolu enfeksiyonu yaşamın ilk yılında %1 olarak görülüyor. Yani çok yüksek bir oran değil. Ayrıca Amerika'daki sünnet oranı Kuzey Avrupa ülkelerine göre çok daha yüksek olmasına karşın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki idrar yolu enfeksiyonu insidansı Kuzey Avrupa ülkelerinden daha düşük değil diye söylüyorlar. Üçüncüsü de sünnet işleminin ve bunun komplikasyonunun oluşturduğu maliyetin ile birlikte işte bunun bir bütün olarak bakıldığında zaten bu maliyette idrar yolu enfeksiyonları gerek profilaksi yapılarak gerek de antibiyotik tedavisiyle rahatlıkla tedavi edebileceğini ileri sürüyorlar. Yine Kuzey Avrupa ülkeleri ve diğer bazı ülkeler penil kanser açısından bakıldığında yine onların ileri sürdükleri şu: Batı toplumunda penil kanser en nadir görülen kanserlerden bir tanesi. Yani yılda 100 bin erkekte bir görülüyor. Her zaman da ileri yaşlarda ortaya çıkıyor. Yani çocukluk döneminde ortaya çıkması mümkün değil. Erken teşhis edildiğinde sağ kalım oranı çok yüksek. Yine Amerikan Pediatrik Akademisi raporuna göre bir penis kanseri vakasını önlemek için 909 ila 322 bin sünnetin yapılması gerektiğini ileri sürüyorlar. Aynı zamanda biliyoruz ki hani penil kanser human papilloma virüsüyle ilişkili bir şey. İşte bunun şu an aşısı var. Aynı zamanda prezervatif kullanımıyla human papilloma virüsünün geçişi %100'e yakın oranında engellenebiliyor. Dolayısıyla eğer çocuk hani illaki penil kanser riskinden kurtulmayı düşünüyorsa bunu kendi büyüdüğü zaman işte bunu sünnetle mi korunacak ya da prezervatif mi kullanacak, bunun kararını verebilir diye belirtiyorlar. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından bakıldığında yine Kuzey Avrupa ülkeleri evet bu genital herpes ve sihirlerin bulaşında randomize bazı kontrollü çalışmalarla kanıtlanmış, azaltıyor. Fakat bu çalışmaların Afrika ülkelerinde yetişkin erkekler üzerinde yapıldığını, dolayısıyla hani çocuklar ve Batı Avrupa bölgesinde bunu destekleyen kanıtların olmadığını ileri sürüyorlar. Ayrıca sifilis, gonore ve klamidya gibi diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar için de sünnetin gerekliliği hakkında ikna edici bir kanıtın olmadığını ileri sürüyorlar. Yine kişinin sünnette olup olmamasından bağımsız olarak prezervatif kullanımının cinsel yolla bulaşan hastalıkları %100'e yakına kadar önlediğini ve bu hastalıkların gene sadece cinsel aktif dönemde ortaya çıktığını, dolayısıyla çocuğun hani büyümesine izin verilip bunun kararını kendi verilmesi şeklinde söyleniyor.
Peki sünnet ile ilgili tartışmalar sadece bu kadar mı? Hani bunun dışında da bazı çalışmalarda sünnet derisinin işte glansı koruyucu, özellikle bu yeni doğan sünnetinde bu meatal strüktürle de direkt bezin sürtmesi ve idrarın verdiği reaksiyon sonucu oluşan hasarın işte sünnet derisinin glansı koruyucu etkisi olduğundan bahsediliyor. Yine histolojik çalışmalarda sünnet derisinin sinir ağları açısından çok zengin olduğu, hatta bazı otörlere göre glanstan bunun hassasiyetinin daha fazla olan bir deri organı olarak bildiriliyor. Dolayısıyla hani sirkumsizyonun yapılmasının acaba penisin desensitizasyonu dolayısıyla gerek erkeklerde gerekse partnerlerinde bir sorun oluşturmadığı ile ilgili makaleler var. Yine Kuzey Avrupa ülkeleri özellikle bu çalışmaların şu slaytta da gördüğümüz Amerikan Pediatrik Akademisi'nin çalışma grubunun olduğu dönemde yapılmasına karşın bu rapora alınmadığından bahsediyorlar. Yine bazı psikolojik problemler de var. Özellikle bu British Journal of International'da 1999'da çıkmış bir ayrıntılı bir Goldman'ın makalesinde özellikle yeni doğan dönemi sünnetinden sonra işte infantların bu sünnet sonrası gereksiz yere uzun ağlama nöbetleri geçirdiklerini, beslenmeyi işte reddettikleri, annesiyle arasındaki bağda geçici de olsa bir kopukluk olduğunu, bu çocukların da yeni doğan döneminde sünnet yapılan çocukların erişkin dönemine geldiğinde, tabii hepsi için kesinlikle değil çünkü literatürde tersi yönünde de araştırmalar var. İşte daha utangaç, kıskanç, özgüveni düşük olarak olduklarını ifade ediyorlar. Yine acaba bir literatürdeki 160 olguluk bir çalışma var. Bu sünnetin kendisinden mi, prematür ejakülasyonla ilişki sünnetin kendisinden mi, yoksa acaba mukozal kafın uzunluğu veya sirkümsizyon alanındaki skarın bir etkisi mi diye bir araştırma yapılmış. Journal of Urology Nephrology 2012 yılında yayınlanmış. Burada da hani penil mukozal kaf uzunluğunun fazla olması veya az olması veya sirkümsizyon kalınlığının prematür ejakülasyonla ilişkili olmadığı ortaya konmuştur. Bunun ötesinde tabii sünnetle ilgili etik tartışmalar da devam etmektedir. En büyük tartışmalardan bir tanesi tıbbi gereklilik konusundadır. Bu Amerikan Pediatrik Akademisi'nin öne sürdüğü faydalar hepsi önleyicidir. Yani idrar yolu enfeksiyonun önlenmesi, penil kanserin önlenmesi. Dolayısıyla bir hastalık ve bir tedavi edici yönde değildir. Etik yönden de tıbbi gereklilik olarak kesinlikle kabul edilmemektedir. Yine çocuğun beden bütünlüğüne müdahale olarak da bazı otörler bunu ileri sürmektedir. Çünkü bu sünnet işlemi çocuğun beden bütünlüğünde geri dönüşümsüz bir olaya ortaya çıkarmaktadır. Örneğin bazı ülkelerde, Almanya'daki bazı eyaletlerde çocuğun bu beden bütünlüğüne tıbbi gerekçe olmadan dokunmak cezai Uygulamayı gerektirmektedir. Körpervernutzung olarak bunu isimlendiriyorlar. Yine bir başka durumda tabii çocukluk yaşta bu çocuğun rızasının alınamamış olması, işte 18 yaşında ancak olabiliyor. Ama en azından deniliyor ki işte 14-16 yaşına kadar çocuğun büyümesi, akıl varil çağına erişerek en azından kendisi hakkında bazı kararlar hakkında düşünebilmesi sağlanmalı şeklinde söylüyorlar. Yine sünnetin bazı komplikasyon ve riskleri taşıması da etik yönden olumlu bakılmıyor. Fakat sadece etik yönden bunları tabii ki değerlendiremeyiz. Örneğin bir ebeveynin çocuklarını kendi dini inançlarına göre yetiştirme hakkı da vardır. Ve 18 yaşına kadar bu kararı aileler verebilmektedirler. Yine çocuğun menfaatini sadece tıbbi gerekçelerle düşünemeyiz. Çünkü örneğin özellikle bizdeki gibi çok kültürlü toplumlarda örneğin bir cemaate mensup olan bir çocukta eğer o cemaatte herkes sünnet oluyorsa o çocuğun sünnet olmaması demek o cemaatten dışlanması anlamına geliyor. Yine öte yandan mesela bazı toplumlarda sünnetin bir erkeklik mertebesine ulaşma, işte sünnet olmayan erkeğe kız verilmemesi gibi sosyal durumları da göz önünde almamız gerekir. Belki bu yönlerden de bakıldığında etik olarak yapılması uygun diye düşünülebilir. Tıbbi endikasyonlar ise asıl işte daha ziyade hani tam bir tıbbi gerekçede işte balanitis xerotica obliterans dediğimiz bir cilt hastalığı var. Tekrarlayan balanit postit ataklarında, idrar akımını engelleyecek derecede fimozisin olması veya parafimozisli bazı olgularda. Yine klinik uygulamalarımızda da biliyoruz ki vesikoüreteral reflüsü ve tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarında idrar yolu enfeksiyonunun insidansını azaltmak açısından uygulanabilmektedir. Burada size göre sağdaki slaytta parafimozisli bir olgu görülüyor. Tabii bunun elle redüksiyonu mümkün ama bazen redüksiyonu mümkün olmayan olgularda acil olarak bile sirkumsizyon yapılma gerekliliği olabiliyor. Diğer tarafta da postit balanit, bunun da tabii ki medikal tedavisi mümkün ama çok sık hani tekrarlayan olgularda veya çocuk işerken sünnet derisinin balonlaşması, kızarması, çocuğun bu sırada çok ağlaması gibi durumlarda tıbbi bir endikasyonda konulabilmektedir. Balanitis xerotica obliterans da liken sklerozis olarak biliniyor. Biliyoruz ki infiltratif bir deri hastalığı. Aslında hani bunu sünnet derisini çıkardıktan sonra ancak patolojik incelemeyle tanısı konulabiliyor. Burada prepistiyumun ucunda skarlaşmış beyaz bir doku şeklinde görülüyor. Aslında bazen meatusu da tutabiliyor. Yani sadece sirkumsizyon yapmak yeterli olmayabilir. Bu hastalara meatotomi de eklemek gerekebiliyor ve genellikle de 5 yaşın altındaki çocuklarda fazla görülmüyor. Bunun da hani tıbbi tedavisi olarak topikal steroid uygulamaları var ama uzun süreli. Fakat sirkumsizyonun daha etkili olduğu biliniyor.
Bazı yapılmaması gereken durumlar var. Hani bunlar hepimizin tahmin edebileceği gibi hipospadias, epispadias gibi bazı hani penil konjenital anomalilere sahip olan çocuklarda tabii ki sünnet derisi o cerrahi teknikte kullanılacağı için sirkümsizyon yapılması önerilmiyor. Aynı zamanda da eğer yeni doğan sünneti yapılacaksa ama bu çocuk prematüre ise veya düşük doğum ağırlıklıysa kesinlikle bunların da yeni doğan döneminde yapılmaması öneriliyor. Yine kanama diyatezi bozukluğu olanlarda da özel bir hazırlık gerektirdiği için hani bunlar ortaya konmadan sünnet yapılmaması gerekiyor. Ne zaman hani sünnet yapalım? Aslında belki hani ne zaman yapmayalım sorusunun yanıtı biraz daha kolay. 3-6 yaşları arasında hani çocukta bu kastrasyon korkusu, bunu cinsel saldırı gibi algılaması nedeniyle 3-6 yaş arasında yapılması önerilmiyor. Ama onun dışında tabii bazen yeni doğan sünneti yapılıyor. Biz klinik olarak çok hani yeni doğan sünnetini açıkçası çok hani benimsemiyoruz. Daha çok ilkokul çağı döneminde çocukları yapmayı tercih ediyoruz. Toplumumuzda da genel olarak bakıldığında işte ilkokul 1. 2. sınıfta yani 7 yaş civarında sünnet daha fazla yapılıyor. Belki de bu hani işte erkeklerin cesaret sınavı olarak bu yaşlarda kendini arkadaşların yanında göstermesi, yine sünnet eğlencesinin çocuğun belleğinde hoş bir anı kalması açısından toplumumuz tarafından daha çok tercih edildiği bir yaş olarak uygulanıyor. Anestezi olarak genel anestezi, lokal anestezi uygulanabiliyor. Biz gene kendi kliniğimizde yine çok yeni doğan döneminde fazla sünnet yapmadığımız için tıbbi gerekçeler dışında genel anestezi altında yapıyoruz ve kaudal bloku rutin olarak bütün hastalarımıza uyguluyoruz. Gerçekten postoperatif hani mükemmel bir ağrı kontrolünü sağlıyor. Lokal anestezide çeşitli yöntemler var. Belki yeni doğan sünneti için şunu söyleyebilirim. Tek başına EMLA uygulaması kesinlikle guideline'da da belirtiliyor. Yetersiz kalıyor. Mutlaka bir yüzeyel infiltrasyon anestezisinin de buna eklenmesi gerekiyor. Yine düşük doğum ağırlıklı çocuklarda veya işte prematüre doğmuş bebeklerde EMLA uygulaması ciltte çok fazla irritasyonlar, yanıklar oluşturabiliyor. Bunların hatta bu yaş grubunda EMLA'nın kullanılmaması önerilebiliyor. Yine lokal anesteziklerin uygulanması sırasında belki dikkat edilmesi gereken bir durumda infantlarda özellikle bildiğimiz gibi B5 redüktaz enzimi %40-%50 oranında daha az olduğu için methemoglobinemi riski var. En azından bu yaş grubunda lokal anestezi uygulanırken methemoglobini riskine karşı da hekimin hazırlıklı olmasının uygun olduğunu düşünüyorum. Sünneti hangi araçlarla işte hemostazı neyle sağlayalım? Genel olarak işte 3 yöntem var. Elektrokoter, sünnet havyası ve hani ülkemizde çok fazla şey yok ve karbondioksit laser da var.
Fakat sünnet havyasının termokoter etkisi yüksek olduğu için ve penil sinirlere hasar verme olasılığı olabildiği için açıkçası biz çocuk cerrahı olarak bunu kullandığımız bir şey değil, tercih etmiyoruz. Daha çok böyle hani piyasada bu işi daha hızlı bir şekilde yapmak isteyen kişilerin kullandığı bir araç. Elektrokoter olarak da biz kliniğimizde bipolar koteri kullanıyoruz. Bu monopolar ve bipolar koterin kullanımı ile ilgili literatüre bakıldığında işte Amerika Birleşik Devletleri Boston Çocuk Hastanesi'nden Peters ve arkadaşlarının 346 olduğu bir serisinde bunlar monopolar veya bipoları ayırmadan bu çalışmayı yapmışlar ve herhangi bir hematom, buna bağlı doku nekrozu, deri soyulması, yanık gibi bir durumla karşılaşmadıklarını bildiriyorlar. Yine başka bir çalışmada bipolarla sütür ligasyonları hemostaz yönünden karşılaştırılmış. Biraz daha her ne kadar sütür ligasyonunda kanama postoperatif dönemde fazla da olsa çok istatistiksel olarak anlamlı değil. Yine 1617 vakalık bir seride monopolarla bipolarlar karşılaştırılmış. Bunlar arasında da istatistiksel olarak anlamlı bir şey bulunmamış. Yalnız case olarak Türkiye'den bir çalışma var. British Medical Journal of dergisinden 2012 yılında yayınlanmış. 7 yaşındaki erkek bir çocukta sirkümsizyon sonrasında elektrokoterin indüklediği glans penis gangreninden bahsediyorlar. 2019'da da ben yine Journal of Surgical Case Report'ta bir monopolar elektrokoter uygulamasına bağlı bir glans peniste gangrenöz bir vakayı gördüm. Yani biz kendi kliniğimizde de bipolar uyguluyoruz. Belki de burada hani literatürün şeyine bakıldığında ne kadarlık bir enerji kaynağını güç olarak ne kadar kullanılmış çok belirtmemişler. Ama eğer tercih edeceksek, imkanımız varsa bipolar koteri tercih edilmesini öneriyorum. Sünnetin değişik yöntemleri var. Tercih daha çok cerrahın deneyimi, eğitimi ve hastanın da biraz tabii yaşıyla alakalı. Yeni doğan sünnetleri daha çok Gomco ve Plastibell veya işte bu Musevilerin kullandıkları Morgan clamp ile yapılıyor. Daha büyük yaş grubunda ise sleeve ve giyotin yöntemleri sıklıkla yapılıyor. Bunları hızlı bir şekilde geçiyorum. Sleeve yönteminde hani biliyoruz cilt ve mukoza ayrı ayrı işaretlenerek aradaki doku çıkarılarak sütürasyon yapılıyor. Çan yönteminde de önce dorsal bölgeden bir insizyon yapıldıktan sonra çan yerleştirilip daha sonra uygun penil mesafe ölçümü yapıldıktan sonra sıkıştırılıp fazla olan derinin kesiliyor. Bu yöntem tabii sütür gerektirmeyen bir yöntem ve yeterli miktarda hemostaz sağlayabiliyor. Kozmetik sonuçları iyi olarak addediliyor. Ama tabii burada da bu çanı yerleştirirken alttaki penil derinin uzunluğunu iyi ayarlamamız gerekiyor. Bazen fazla gidebiliyor. Giyotin yöntemi de işte glansı Bu koyduğumuz klempin altında emin olmamız gerekiyor. Mutlaka bu şekilde yapanların hani bu klempi koyduktan sonra da bir pensetle işte aralayıp yine glans dokusunun sıkışıp sıkışmadığının kontrol edilmesi gerekiyor. Tabii ki bu yöntemde her zaman için glans amputasyonları veya kesikleri söz konusu olabilir. Yine son zamanlarda bu plastibel kullanımı da en azından periferde yaygın olarak kullanıldığını ben biliyorum. Bunlardaki kanama enfeksiyon insidansı az riski ama üriner retansiyon insidansı biraz fazla. Toplamda %2 ila 2,5 ila 5 oranında komplikasyon bildiriliyor. 1223 olguluk bir seride plastibel kullanımının yaşla hangi zamanda plastibelin kendiliğinden düştüğü araştırılmış. 3 ay altındaki infantlarda 8,7 günde düşerken 5 yaşın üstündeki çocuklarda 16,8 günde düşmüş. Dolayısıyla zaten ben ilk şemada da belirtmiştim. Hani plastibeli daha çok infant döneminde veya yeni doğan döneminde kullanılması literatürde de öneriliyor. Yine konvansiyonel yöntemle plastibel karşılaştırıldığında evet plastibelde cerrahi süre tabii ki konvansiyonel yönteme göre çok daha kısa oluyor. Kozmetik sonuçlar mükemmel, hani aileler memnun ama ödem ve postoperatif ağrı konvansiyonel yönteme göre plastibelde daha fazla olduğu bildiriliyor. Mogen klempini daha çok Musevilerin kullandığı bir klemp. Burada da tabii dikkat edilmediği takdirde asimetrik ve inkomplet eksizyonlar ve glans amputasyonları söz konusu olabiliyor. Acaba sütür yerine doku yapıştırıcısı kullanılabilir mi? Literatürde var fakat çok hani yaygınlaşmış bir durum değil. Bazı avantajları var. İşte uygulanması kolay oldu, kolay bir şekilde yapılabiliyor. Bazı otörlere göre operasyon süresi kısa, <laughs> bazılarına göre ise normalden daha uzun olduğu söyleniyor. Kozmetik sonuçlar iyi. Toplu sünnetleri tabii ki biz hiçbir zaman çocuk cerrahı olarak zaten önermiyoruz, yapmıyoruz da ama eğer bu belli koşullarda işte mecburen yapılıyorsa bu HIV bulaştırıcılığı açısından özellikle bazı toplumlar için daha uygun olduğu söyleniyor. Ama dezavantajları da sünnet bu yapıştırma işleminden 2-3 gün sonra mukoza cilt ayrılmaları söz konusu olabiliyor. Özellikle hani büyük çocuklarda penis ereksiyonuna bağlı olarak çok daha erken ayrılmalar dezavantaj olarak belirtiliyor. Genel olarak komplikasyonlar değişik kaynaklarda gerçekten şöyle çok <laughs> ayrıntılı baktığımda çok farklılıklar var ama iyi belki bu iyi kişiler tarafından yapıldığında %0,2 ile 2 arasında değişiyor ama bazı kaynaklarda %20-25'lere kadar çıkabiliyor. Burada anestezi ile ilişkili bazı komplikasyonlar var. Bunun içerisinde tabii ki ölüm de dahil ve genellikle işte İran'dan yapılan bir çalışmada 10 yıllık bir survey'de ki İran'daki eyaletlerin sadece %50'sinde bu çalışmayı yapabilmişler.
10 yılda 38 tane sünnet sırasında veya sünnetten hemen sonra sünnete bağlı problemlerden ölüm gerçekleştiği bildiriliyor. Ama daha çok hani minor komplikasyonlar görülüyor. İşte bunda kanama birinci sıklıkta, enfeksiyon, işte prepisyumun az ya da fazla çıkartılması, meatal striktürler, deri köprüleri, tabii ciddi komplikasyon olarak da glans üretra kesileri veya glans amputasyonları belirtiliyor. Sonuç olarak tıbbi gerekçeler açısından sünnetin yapılıp yapılmaması ile ilgili Amerika ve özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri arasında tam bir görüş birliği yoktur. Ülkemizde gerek dini gerekse de sosyokültürel sebeplerden dolayı sünnet yaygın olarak yapılmaktadır. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Sünnet kesinlikle basit cerrahi bir işlem değildir. Komplikasyon oranları genel literatürde düşük olabilir ama önemli komplikasyonlardır. Mutlaka steril, uygun ortamlarda ve deneyimli cerrahlar tarafından yapılmasının uygun olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Aydın hocamıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Sünnet gibi böyle çok tartışılan, geçmişte tartışılmış, halen daha tartışılan, sadece medikal değil, sosyal, dini, çok boyutlu bir girişimi bu kadar ayrıntılı bize aktardığı için. Salondan soru ya da katkısı olan, buyurun Sayın Hocam.
Aydın Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sunum yaptı. Tebrik ediyorum kendisini. Ben hiç konuşulmayan bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Özellikle hemofilili olgularda sünnet yapılması zamanlaması hep ötelenme yönünde gayret içerisinde oluyor. Hemofilili olguların mutlaka sünnet yapılıp yapılmaması ihtiyacı ayrı bir tartışma konusu. Ama dini nedenlerle şayet sünnet yapılacak ise pediatristler genelde ya biraz daha büyüsün ya da biraz daha bekleyelim gayreti içerisinde oluyorlar. Ama kimse bu işin mali boyutunu düşünmüyor. Bu faktörler kilograma göre, hastanın ağırlığına göre hesaplanarak işlem öncesinde hastalara yükleniyor ve preoperatif hazırlık yapılıyor. Ama 10 kilogram ağırlığındaki bir çocuğun sünnet işlemine hazırlığıyla 50 kilogram ağırlığındaki bir çocuğun sünnet işlemine hazırlık maliyeti kat ve kat arasında maliyet farklılıkları var. Şimdi tabii bu kongrenin pediatristlerle birlikte yapılıyor olması münasebetiyle hematologlara, yani bu mali boyutunu da düşünerekten eğer sünnet yapılacak ise çok da İleriki yaşlara bırakılmaması yönünde bir gayretlerinin olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu hatırlatmak istedim.
Doğru, fakat hani cerrahlar arasında da aslında bunu çok bu tür hastalar geldiğinde açıkçası pediatriden cerrah da biraz bazen çekiniyor. Hatta aileye bazen işte bunu yaptırmasanız da olabilir, bu tıbbi bir gereklilik değil şeklinde söylenebiliyor. Fakat tabii ki hani gene bunları bizlerin çocuk cerrahı olarak komplikasyonuyla, riskiyle üstlenmemiz gerekiyor. Çünkü aksi takdirde bu işin maliyeti ne kadar yüksek de olsa veya ne kadar riski de olsa aileler bir şekilde yaptırmak istiyorlar. Yani siz yapmazsanız belki biraz daha uygun olmayan başka bir ortamda bunu yaptırtmayı deniyorlar. Ama kanama diyatezi ile ilgili olarak literatürde kesinlikle eğer hani yeni doğan sünneti yapılıyorsa ve çocuğun bilinen bir kanama diyatezi varsa bunun ertelenmesi gerektiği söyleniyor. Ama bunun tabii hani yaşı ne kadar ertelenip hani 10 yaş, 15 öyle bir şey değil. Gerekli ön hazırlıklar yapıldıktan sonra, belki aileye riskleri anlatıldıktan sonra yine hekim olarak etik yönden de şeyi söylememiz gerekir. Hani bu tıbbi bir zorunluluk değil. Hani siz bu çocuk işte apandisit olarak gelse, bir kanama diyatezi varsa evet mecburen riskleri her şeyi göz olarak yapacağız ama hani bu yapılmasa da olabilir belki ama genelde hani bizim toplumumuzda benim şu ana kadarki deneyim kimse bunu evet hani tamam yapılmasın o zaman gibi şey yapmıyor, karşılamıyor.
Buyurun Sayın Hoşgör.
Teşekkür ederim. Aydın Hocam çok teşekkür ediyoruz bu sunumdan dolayı, güzel sunumdan dolayı. Ayrıca kongreye verdiğiniz katkıdan ve sabrınızdan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi ben yeni doğan sünnetiyle ilgili en belirgin gerekçelerden bir tanesi çocuğun kastrasyon fobisi nedeniyle erken dönemde sünnet yapılması. Özellikle son zamanlarda bu özel hastanelerde, özel kliniklerde çok yaygın hale geldi yeni doğan sünnetinin yapılması ve en önemli gerekçelerden birisi olarak da kastrasyon fobisini öne sürüyorlar. Ama aslında kastrasyon fobisiyle ilgili net anlaşılmış bir yöntem henüz yok. Yani biz bununla ilgili ciddi bir araştırma yaptık. Bu 59 yılında Schwartz'ın bir takım görsel yöntemlerle çocuklarda kastrasyon fobisi olduğuna yönelik o görsel yöntemlerle verdiği sonuçlara dayanarak Freud'un öne attığı bir teori gibi duruyor aslında. Ve Türkiye'de gerçekten bir genel cerrah tarafından 1973 yılında getirilmiş bu kastrasyon fobisi kavramı. Ama bu hiçbir şekilde ne psikiyatri tarafından ne diğer branşlar tarafından ne de pediatristler tarafından kanıtlanmış bir şey değil. Kastrasyon fobisi ölçümü bilindiği şekilde şu anda dünyada ve Türkiye'de işte Schwartz'ın, dünyada Schwartz'ın o görsel kartları kullanarak yaptığı yöntem haricinde Türkiye'de herhangi bir şekilde Fobisini ölçecek veyahut da çocuklarla ilgili bilgi verecek standart bir ölçekleme sistemi henüz yok. O nedenle hani çok belirgin bir gerekçe olarak işte çocuğun kastrasyon fobisi vardır, erken dönemde sünnet